Efendim işte Aliyev'in de açıklamalarında verdik. Yapılan açıklama da zaten Rusya'dan yapılan açıklama da o yöndeydi. İnsani ateşkes. Ama daha ateşkes anlaşmasının mürekkebi kurumadan 24 saat geçmeden bu ateşkesin üstünden Ermenistan yine ihlal etti. Yani hem masadaymış gibi işte diplomasi kanallarına yol veriyormuş gibi görünüyor. Hem de bir yandan sivillere saldırmayı maalesef sürdürüyor. İnsani ateşkesin 3. gününde de Ermeni ordusu Goranboy, Terter ve Ağdam bölgelerine yoğun saldırılar düzenledi. Saldırılar tabii ki cevapsız kalmadı. Azerbaycan ordusunun saldırılara verdiği karşılıklar sonrası Ermeni birlikler ağır kayıplar vererek çekilmek zorunda kaldı.
İnsani ateşkesi ilk günden ihlal eden Ermenistan ordusu, 3. günde de sivil yerleşim yerlerine saldırmayı sürdürdü. Goranboy, Terter ve Ağdam bölgeleri yoğun ateş altına alındı. Ermeni saldırılarında şimdiye kadar 41 sivil hayatını kaybetti, 207 kişi yaralandı, 1185 ev vuruldu. Ermeni ordusu ateşkese rağmen cephede kaybettiği yerleri geri almak için baskın girişimlerinde bulunuyor. Azerbaycan ordusu ise saldırılara angajman kuralları gereği misliyle karşılık veriyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan ordusunun Ağdere Ağdam, Fuzuli Cebrail istikametinde saldırı girişimlerinin de başarıyla önlendiğini duyurdu. Çatışmalarda çok sayıda Ermeni asker etkisiz hale getirildi. Ermenistan'ın 246. Alay Tabur Komutanı da öldürüldü. Ermeni ordusu ağır kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kaldı. Ermenistan'ın 3 insansız hava aracı da düşürüldü. Ermenistan dezenformasyonla uluslararası kamuoyunu da yanıltmaya çalışıyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan tarafının Azerbaycan'ın ateşkesi ihlal ettiği yönündeki iddialarını yalanladı. İnsani ateşkese ciddi şekilde uyulduğu, hiçbir aktif savaş faaliyeti yürütülmediği vurgulandı. Bakanlık işgalden kurtarılan Fuzuli bölgesindeki toprakların yanı sıra Sukavuşan ve Süleymanlı köylerinin görüntülerini yayınladı.